Doktor Fırat ben, Nevşehir Devlet Hastanesi Kalp ve Damar Cerrahı uzmanıyım. 9 aylık bir korona sürecinden sonra koronanın belli bir seviyede azalmasından kaynaklı olarak tekrardan hastanemizde açık kalp cerrahisi ameliyatlarına başladık. Musa amcamız 84 yaşında.
Ya.
Yaklaşık 7 gün önce göğüs ağrısı şikayetiyle, kalp krizi şikayetiyle merkezimize başvurdu. Anjiyosu yapıldı kardiyoloji bölümü tarafından. İncelediğimizde anjiyosunu açık kalp cerrahisine uygun olduğuna kanaat getirdik. 3 damar bypass cerrahisini Hüseyin arkadaşımızla beraber, Doktor Hüseyin Bey'le beraber yaptık. Ameliyatımız 4 saat sürdü. Ameliyat sonrası hastamızı KVC yoğun bakıma aldık. 2 gün yoğun bakım takibinden sonra hastamızı servisimize aldık. 5 gün serviste takip ettik Musa amcamızı. Herhangi bir problem yaşamadık.
Çok iyiyim.
Musa amca bugün sağ ol amca.
Sayenizde çok iyiyim Allah'a şükür.
7. gününde, ameliyatın 7. gününde herhangi bir problemi yok ve taburculuğa uygun bir hasta. İyisin değil mi amca?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Elinize kolunuza sağlık. Allah cümlemize iyilik versin. Hastalandım, göğsüme, sırtımda ağrı çoktu. Az durdum, geçmedim, buraya geldim. Allah razı olsun. Burada işte ameliyat oldum. Çok da iyi oldum yani. Hiç ağrısız da o kadar görmedim yani. Kimisi diyor kalp ağrısı çok zordu ama ben öyle hiç zorluk çekemedim yani.